iPhone'um var. <laughs> Canlı yayında balici orada balık yedi. Öyle mi? Onun anasını sikeceğim ben onu görürsem. Bakın onu bir daha söylüyorum. Onu görmeyeyim orada. Benim mekanım orası. Açık ve net söyleyeyim. Evet evladım, deniz kızı dolaşıyorduk. Bakın orası benim mekanım arkadaşlar. Sikerim o balici. Gitsin konakta üstü bak üstünü. Kardeşim tabii kalır. Gerizekalı mı o? Motor götürür mü onu amına koyayım? Bakın salak trollcüler boş boş konuşmayın, tamam mı? O salağın geldiği yeri ben çok iyi biliyorum. Hatta orada ben de alırım yerim. O orospu benim gözüme görünmesin. Bak bir daha söylüyorum. Benim mekanıma gelmesin. Ben o çöplüğüme gidiyorum mu ya? Gitmiyorum. Benim mekanım.
Yani.
Erdoğan ona taksi durağı var orada. Tam böyle barikalenin karşısında. Orayı da biliyorum. Benim berber de oralarda. Aleykümselam. Öyle baktığı adam utanmadan benim mekanıma dalıyor Eren. Esra ne yapıyor? Adam benim mekanıma dalıyor. Böyle bir şey olamaz ya.
Yani.
Amına koyayım ya. Manyak Türk. Ya Eren imkansız kardeşim. Yani çok imkansız ya. Ben döverim bak bir daha söylüyorum kardeşim. Benim mekanımı görmeyin onu. Salak salak kordon trollcüler. Ferhat Büfe'yi ben sana geçtiğim yer benim. Her zaman geçtiğim güzergahta olan bir yer. Caz midye doldu. Bir ona el atmanı kaldı gerizekalı. Kardeşim o midye yapamaz. Onun pilavı yapmak zordur Eren'cim.
Senin orada
Orası benim. Trollcüler boş yapmayın. Orası benim mekanım. Balici sikerim bakın gelmesin de. Düzerim onu. Ha burada Eren var. Onu düzerim kardeşim açık söyleyeyim.
yani.
Orası çocuğu doğru söylüyor. Korku da pezevenkten.
Tabii.
Delice beni siker düşünmüyor orası çocuğu. Yalıya geliyor ya. Yalı burası yalı. Burada bir kavşak var herhalde. Tam bir kavşak var yalıda. Muratcaz koklamaya başlamış. Ferhat Büfe sana kaç dakika? Yakın bana. Yakın yakın. Yani buradan yürüsem ya nereye tost yapıyor İbo'cum, nereye tost yapıyor? Mekan benim kardeşim. İbrahim mekan benim. Mekan benim İbo. Dolaştığı yerler bana ait. Benim dolaştığım güzergah kardeşim.
Yani.
Bak burada Turkcell bayi var işte. Vodafone bayisi var. Abi delice sahili görürsem... Vallahi kardeşim. Hiçbir sikim yapamam. Burası benim mekanım diyorum. Bak hala anlamıyorum. Ben o piçin mekanına gidiyor mu? Gitmiyorum. Burası benim mekanım. Görürsem ben sikerim.
Yani.
Benim geçtiğim güzergah. Aa, pazartesi oradayım. Eğer aksilik olmaz.
Ne yapacağım?
Ulan baliciye baksan benim mekanıma dalmak nedir lan? Adamdaki cesarete bak amına koydum balicisinde ya.
Ahmet! Ahmet bana 500 lira borç versene ya.
Elektrik faturasını yatıracağım. Elektrik diyorum. Su faturası, internet, kira geldi. Sıkıştık. Orospu çocuklara az maaş veriyor kardeşim, ne yapayım ben? Az maaş veriyor. Kesecekler elektriği ya. Elektriği kesecekler. Ne yapayım, kessinler amına koyayım, mumla otururuz, mum ışığında otururuz amına.